Merhaba, ben Şef Caner Aydoğan. Bugün kızartma yağının yoğun kullanıldığı profesyonel mutfakları yakından ilgilendiren yepyeni bir ürünle karşınızdayım. Fritclean fritöz filtresi. Şimdi hep beraber mutfağa geçelim. Bazı mutfaklar kızartma yağını sık sık değiştirmekle uğraşıyor. Ama biz tabii profesyonel mutfaklarda bu fazla maliyet artışı olduğu için biz bunu hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Fritclean filtreleme makinesi bu işler için üretildi ve biz bu ürünü birazdan kullanacağız. Sizlerle beraber test edeceğiz. Artık yağ diyor ki ben diyor bittim. Hiçbir şekilde kullanıma dahil değilim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yağımız renk değiştirdi ve üzerinde partiküller yani parçacıklar oluştu Tempura sos sayesinde. Şimdi biz Fritclean filtreleme makinemizde yağımızı temizleme aşamasına geçeceğiz. Dediğim gibi yaklaşık, hatta yaklaşık da değil, altını çizerek söylüyorum, 1 dakikalık kısa bir süre zarfı içerisinde elektriksiz, hiçbir şekilde voltaj olmadan sadece 1 dakika içerisinde yağımızı Fritclean filtreleme makinesiyle temizleyeceğiz. Filtreleme makinemizi yağın içerisine koydum ve sadece yapmam gereken arkasındaki on-off düğmesini açmak ve 180 derecelik yağ ısısında yağı soğutmadan hem zamandan tasarruf hem personelden tasarruf etmek için Fritclean filtreleme makinesi şu anda çalışmaya başladı. 1 dakikalık sadece kablosuz kullanımla çalışıyor. Şu anda farkındaysanız arka tarafta bir girdap oluşturdu. Bu girdabın yapmasının sebebi de resistansın altında kalan bütün tortuları girdap sayesinde yukarı çıkartıp şu anda bez torba filtrelemesinde süzgeçten geçiriyor ve bir yandan dışarı veriyor. Ve farkındaysanız şu anda filtreleme işlemi bitti. Sadece yapmamız gereken bunu yağdan çıkartmak ve alt haznesine geri almak. Fritclean filtreleme makinemizin kapağını temizleme işlemi çok basit. Buradan kapağı açıyoruz. Buradan ipini çekiyoruz. Üstünden rahat bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi çıkartıyorum ve bunu elde isterseniz bulaşık makinesinde ve ikinci bir seçeneği olan çelik filtreleme aleti var. Bunun da takımı çok kolay. İsterseniz torba, isterseniz de çelik olarak seçeneğimiz mevcut. Bunu da bu şekilde yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde 1 dakikalık 180 derece kablosuz kullanım. Tüm kafe, restoran, otel ve benzeri işletmelerde yağın sıklıkla kullanıldığı mutfakların artık vazgeçilmez bir ürünü Fritclean filtreleme makinesi.